Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Bugün yürüyoruz.
Sizin heyecanınızı yerim. Merhaba, beni tanımıyor siz. Siz kim? Ben Suri. Ben Suri, yolu sündü Suri.
Bugün yine Ahbap'la bir etkinlik planlaması için yola çıktık.
Evet.
Detaylarını vermek ister misin Mineciğim?
Hemen vereyim. Bugün 24 Nisan 2022.
Neşe doluyor insan.
Bugün 23 Nisan etkinliği yapacağız. <laughs> Sevgili sanat başkanımızla beraber ortak etkinliğimiz.
Sanat başkanı.
Medya da var, yalan söylüyor.
<laughs> Ortak etkinlik yapacağız.
İnsanlık ölmüş.
Çocuklara çok eğlenceli şeyler, etkinlikler planladık.
Evet, eğitim başkanımızı da bu süreçte sıkı tura verdik. Şu anda kaybettik, onu bulamıyoruz. O yüzden onsuz devam etmek zorundayız.
Ali de yok.
Sonuçta bu bir etkinlik.
Lan bunlar aynı anda bindi mi?
Kalan sağlar bizimdir. Kaybedilenler ölür arkadaşlar.
Evet. Evet, çok doğru söylüyor.
<laughs>
Geride kalan kaybeder.
Aynen öyle.
Gel gidelim. Mine gel.
Neyi?
Evet, kaybolan eğitim çalışma grubu başkanımızı bulduk şu anda. Onun yanına doğru gidiyoruz.
Yanında A var.
Yanında da A yönetiminden organizasyon sürecini yapan bir arkadaşımız mevcut. Kendileri şu anda burada.
Arkadaşlar merhabalar.
Merhabalar arkadaşlar. Muhammed ben. Bugün Üsküdar'da skuterla nasıl gezilir? Bunu tarif edeceğim sizlere. Elimde gördüğünüz alet Xiaomi'nin bilmem ne modeli. 3 farklı hız seviyesine sahip.
Biz sürüyoruz. Çarpıyormuş.
Video <laughs> şu direğe vursa.
Yemin ederim çarpsa ne komik olur ya.
En son kanalımıza
Yalnız Özgür kendini çekiyor. Muhammed'i çekmedi ki.
Abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.
abone. Evet. Aynı zamanda bu kadar.
Bu kadar.
Aynı
Bir...
İyi günler.
zamanda
Aynı zamanda.
Anneme, babama, dayıma selamlar.
Yemin ederim komediler.
ya kapandı bu.
Hayır hayır, kapanmadı kapanmadı.
Ha. Neyse buralarını montajda atarız.
Şöyle.
Aynen.
Anne.
Keseriz.
Anne.
Son olarak
Anne.
Anne beni ekranda
hangi kanal?
Anne.
görüyor musun? Anne YouTube'a çıktım. <laughs>
Ayrıca bu videoya 100.000 beğeni gelirse kışkırtma yapacağız. <laughs>
Bunun ikincisini çekeceğiz.
Muhammed'e yapmayı düşünüyoruz kışkırtmayı.
Muhammed'i kışkırtabilirim.
Beni kışkırtmayın. Beni kışkırtmayın.
Vallahi çarpacak yani.
Öyle yani. Bu kadar şimdilik.
Salonda görüşmek üzere. Teşekkürler.
Öyle salona devam edeceğiz.
Salonda devam.
Hop salona
Vlogumuza.
Hop salon.
geçiyoruz şu an. Hop.
<laughs> Salona geçeceğiz.
Ama evden.
Salona geçeceğiz. Bunu durdur.
Salona geçeceğiz.
Evet, videonun devamı salonda. Bizi takip etmeyi unutmayın. Ahbap'la ne yapıyoruz? Sevgiyle kalıyoruz.
Evet, sevgiyle Yeşil Kart.
Evet.
1, 2, 3, 4, 5, 6.
Evet, baştan al. Baştan al. Ne yapıyoruz? Bir daha söyle.
Haziran ayında sponsor bir karavan geliyor.
Şaka yapıyorsun.
Evet.
Yani videoların devamı gelecek arkadaşlar.
Evet.
Ulan bu ekiple güzel kanal açılır ha.
Kaçırmayalım. Ve şöyle bir normal araç düşün, transporter gibi. Bir de onun üst katında çadır var.
Şaka yapıyorsun. Açılan çadır mı?
Üstlerine açılan çadırlardan.
Evet.
Ben mi söyledim önce?
Yani
İnsanlar gerçekten çekim yapıyoruz sanıyor ama.
Muhammed fikrimi çalıyorsun ya.
ya aslında teras
Oğlum o senin fikrin değil, yapılmış zaten, yapılmış.
Ama ben söyledim.
Musa'cığım insanlar gerçekten çekim yapıyoruz sanıyor. Kapatır mısın?
Hayır, gerçekten çekim yapıyorum.
Tamam, ben varım.
Evet sen anlat.
Tamam olarak.
Buraya
Ben zaten kam...
okeyiz.
basınca mı kaydediyor?
Ne yapacağız? Cuma akşamından çıkacağız.
Hayır aşkım buradan kaydediyorum.
Ha.
Pazar akşamı geri döneceğiz. Ama yol bizi yorabilir. Yani İstanbul dışarısına.
Ya.
İstanbul dışına mı?
Evet.
Asla yormaz yok.
Böyle tam kapanış biraz daha aç.
Evet.
Beni de, beni de.
Tekirdağ'a gidiyormuşuz.
Kes yani inada.
Yani bence bir şeyler yapalım.
Bağlar başına ineceğiz. 5. çıkışta bizi bekliyor. Şevval, Şevval
Ben yazarım.
İkimiz gidiyoruz.
Biraz daha burnuma doğru sok.
Maske var.
Bir şey söyleyeceğim, kapat. Kayıttayken konuşamam.
Merhaba arkadaşlar tekrardan. Şu anda metrodayız. Bu metronun şöyle bir özelliği var. Sürücüsü yok. Bu Anadolu yakasında ilk.
Unutmuştum.
Size orayı çekmek isterdim ama çok uzakta.
Zaten şoför yok.
Zaten şoför de yok yani.
Çeksek de gözükmeyecek.
Böyle şey gibi duruyor. Metro 2033'ü oynadıysanız eğer onun gibi bir şey efekt veriyor. Her an kaza yapacakmış gibi. Burada Allah'ı hatırlıyorsunuz. Sürekli dua <laughs> ediyorsunuz. Allah'ım ne olur başıma bir şey gelmesin diye.
Ben de en çok şeyi merak ediyorum. Bu kapılar ve dış kapıyla nasıl birbirine denk geliyor şoförsüz?
Bak şu.
Mesela. Ya bu işte teknoloji, anladınız mı? Böyle yani.
Bu kadar.
Bağlarbaşı'nda ineceğiz. Gelirken en öne geçelim de o şeyi tadın.
Metrodan indik arkadaşlar.
Görünüyor mu ki içerisi komple?
Birazdan yürüyen merdivenlerden çıkacağız.
Şaka yapıyorsun.
Ha, hiç yok.
Hiç yok. Koku hiç yok.
Çıktıktan sonra tekrar sizlerleyiz.
Ya Metro 33 izleme, şey, oynadın mı hiç oyunu?
Ha.
Millet birlikte olsun.
Yadan geldi, ben bilmiyorum. Oha, bu
Evet.
Çıkar telefonu.
Sen istiyormuş.
Çıkar.
Çıkar telefonu.
Telefonun çıkra.
Ağzına sokayım mı telefonu?
O çok iyi ya.
Ona Dubai ne demişler biliyor musun?
Wow.
Arkada bir grup var.
Aynen.
Böyle medeniyetsiz medeniyetsiz bağırıp bağırıp duruyorlar.
Aynen. Metroda bas bas bağırarak bakın. Bakın şu grup. Tam olarak şunlar.
Ama asla alakamız yok kendileriyle.
Yok, tanımıyoruz kesinlikle.
Muhtemelen Suriyeli falanlar yani.
Olabilirler. Ben içinde Arap olduğunu da duydum.
Değil mi? Öyleymiş. Ben de duydum.
Öyleymiş.
Arkadaşlar şu anda gün ışığına çıkıyoruz. Çok az kaldı. Muhammed arkada. <laughs> Muhammed bisikletle cebelleşti. Mine de burada.
Muhammed bugün kas yaptı bu arada.
Evet ve çıktık.
Aynen.
Şu anda çıktık, evet.
Evet, Mine de burada.
Evet.
Aydınlandık.
Evet, geldik.
Gün yüzü gördük be, gün yüzü.
Yürüyeceğiz birazdan.
Ama önce Şevval'i bulacağız tabii ki. O bizi kültür merkezine götürecek bugün. Bizim rehberimiz olacak kendisi.
Evet.
O kim arkadaşlar?
Tanışalım mı?
Ne kadar tasarımsal bir cami baksana.
Yok, sevgilim var.
Oha.
Disleksiya var.
Aha, kayda girdik.
Az önce dövmeme Rabia işareti dendi.
Yürüyoruz arkadaşlar. Şu anda yürüyoruz.
Abla bu hangi kanal? Bu kimin kanalı?
Hangi TV?
Hangi TV bu?
Sen önce telefonu göster, telefonu. Çıkar göster telefonu.
He, telefon.
Şey gibi olmadı mı İsa gibi?
Cheers.
Gezsene şimdi.
Oğlum.
Az önce gezmeyecektim. Şu an fikrimi değiştirdim.
Abi ben kültür merkezinde tutacağım.
Hadi. Hadi açın oynayalım hadi.
Aa. Cihat Bey tekrar alabilir miyiz şarkıyı? Tekrar alabilir.
Benim alıp başımızı demek istedim değil mi artık?
Hep beraber.
Nereye gidiyorsun Özge?
Europe.
Europe. <laughs> Azerbaycan'ı Avrupa ülkesi sanıp oraya Avrupa diye gitmesi.
Benim için olabilir. Niye öyle diyorsun? Niye kırıyorsun beni? Benim için Avrupa ülkesi desen ne olur yani?
İstanbul'dan çıktığı an Avrupa'da o. <laughs> Karadeniz 100, karşısı Avrupa zaten. <laughs> Evet, etkinliği bekliyoruz.
Şey diyormuş.
Hep Özge'nin videoları var.
Tokat'ta Karadeniz ama yüzülmüyor.
Biraz da kendimizi çekelim. Denedi, yarı yolda geri döndü.
Ne dedi anla? Çekme ya. Vallahi kamera fobim var benim. Yüzüm yapıştı.
Kamera fobisi var. Videonun %90'ı da kendisi var yani.
<laughs> Kendim çekersem var başka.
<laughs> Kendi çekersin.
Selfie'de insan kendini beğeniyor. Kenardan hiç beğenmiyorum ki.
Sen de be kendini beğenmiyorsan Nur.
Önünde dur o zaman.
Biz şöyle gidelim kendimizi atalım. Tokat'ta denize atalım Karadeniz.
Ankara'daki deniz.
Ankara değil olur aynen o da olur. Ona da.
Irmak.
Tüm köşelerde olsun.
Evet.
Evet.
Baksana. Kilyos Fest. Bak sanatçılar.
Kimler geliyor bakalım?
Kim yok ki?
Aa, Hayko var.
Perdenin ardındakiler geliyor gidilir. Ozbi geliyor. Sen daha bağıracaksın zaten. Tuğkan var. Can Bonomo var. Gidilir.
Bayağı güzel. Kilyos da burada.
Kilyos dediğin nerede? Burada mı gerçekten?
Ha, bu tarafta. Sonlara doğru.
Perdenin
<laughs>